Aşağıda bir besin ağı verilmiştir. Bu besin ağındaki tavşan aniden yok olmuştur. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Tavşan aniden yok oluyor. Bakalım tavşan nerede? Tavşan burada. Bir çekirge sayısındaki değişimin azalma yönünde olması gerekir diyor. Tavşanla çekirge arasında nasıl bir ilişki var bakalım. Tavşanla çekirge arasında ikisi de ot, çimen yiyor. Tavşan azalırsa çekirgeye daha fazla çimen yeme şansı olacak. O yüzden artmasını bekliyorum. Azalma yönünde demiş. Demek ki bu yanlış. İki, en fazla etkilenmesi beklenen canlı grubu yılanlardır. Bakalım tavşan yoksa yılan e, yem bulamayacak, fareyi yiyecek. Aynı şartlarda olan mesela şahin var. Şahin de fareyi yiyecek ama şahinin bir avantajı var. Yılanı da yiyebiliyor. Yani baktığımız zaman yılan iki tane avından birini kaybederken şahin üç tane avından birini kaybediyor. Aynı zamanda burada baktığımız zaman yılanın av olma ihtimali de olasılığı da arttığı için bu ifade doğrudur. En fazla yılan etkilenir. Hem av bulmakta hem de daha önce avlanı, avladığı bir canlının yok olmasıyla diğerine yöneliyor. Ama aynı zamanda şahinin de avı olma olasılığı artıyor. Bakalım üç. Birinci dereceden tüketici canlı grubu sayısı bire iner. Birinci dereceden tüketici bir çekirge var burada, birinci dereceden tüketici. Bir tavşan var, geyik de var. O yüzden bire inmez. Ee, bu da yanlış. Doğru cevabımız yalnız iki, yani B seçeneğidir. Aşağıda beş canlıdan oluşan bir besin zincirinde canlıların bir üst basamaktaki canlıya aktarabilecekleri enerji miktarları verilmiştir. Buna göre bu canlılardan oluşan besin zinciri aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, en fazla enerji veren en alt basamakta olur. Yani ilk basamakta. Demek ki K ilk basamakta olacak. Ondan sonra daha az enerji veren yani M, sonra L, sonra L'den sonra P, sonra da Niğde'nin N'si geliyor. Buna göre sıralarsak K ile başlayan şöyle B ve C'yi eleriz. K, M üçüncü basamakta N var burada. Burada da Lüleburgaz'ın L'si, biz L olanı seçiyoruz. Sonra P geliyor mu? Evet. Sonra N geliyor mu? Evet. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir ekosistemdeki bazı canlılar arasındaki beslenme ilişkisini gösteren bir besin zinciri aşağıda verilmiştir. Bu besin zincirinde tırtıllara kullandıkları sudan bir zehirli atık geçmiştir. Bu atığı tırtılın vücudundan atabilmesi mümkün olmadığı bilinmektedir. Bu durumun besin zincirindeki diğer canlılardaki biyolojik birikim miktarını etkilemesiyle ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur?
Tırtıldan sonra gelenler bunu fazlasıyla biriktirecek. Bakalım. Kuşlarda giderek azalır. Tırtılı kuş yiyecek. Giderek artar olması lazım. Eledik. Yılanlarda giderek artar. Kuşu yılan yiyecek. Giderek artar. Doğru. üç. Bitkilerde giderek azalır. Zaten bitkilerden elde etme almamış. Sudan almış. O yüzden bitkilerle alakası yok. Ee, hangileri doğrudur diyor. Yalnız iki, yani B seçeneği doğrudur. Bir besin zincirinde üreticiden aktarılmaya başlanan biyolojik bir birikim aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bu besin zinciriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Biyolojik birikime göre bunları bir besin zinciri sıralamasına koyalım. En az olan M, demek ki en birinci basamakta üretici olarak o olur. Sonra ondan sonra Niğde'nin N'si, Kastamonu'nun K'si, P daha aş- aşağıda olduğuna göre sonra P, en sonda da L gelir. Bakalım A, L üreticidir. Üretici M'dir. Eledim. M etçildir. Hayır, üreticidir. Eledim. P otçuldur. Baktığım zaman otçul olan Niğde'nin N'si, bunu da eledim. N otçuldur. M üreticidir. Evet, N otçul, M üretici. Doğru seçenek D seçeneği. Bir ekosistemdeki bazı canlılar arasındaki beslenme ilişkisini gösteren besin ağı aşağıda verilmiştir. Besin ağında canlılar harflerle belirtilmiştir. Bu besin zinciriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Otçul canlı sayısı dörttür. Bakalım önce üreticimiz K. Onunla beslenen bir, iki, üç tane canlı var. dört demiş. üç olması gerekiyor. Bu olmayacak. B. N canlısı birinci dereceden tüketicidir. K üretici olduğuna göre R birinci derecedense N ikinci dereceden tüketici olur. Bu da olmaz. Otçullarla beslenen canlı sayısı üç. M otçul ondan S besleniyor bir. D otçul ondan T besleniyor. Aynı şekilde R ile de Niğde'nin N'si beslendiğine göre üçtür. Doğru cevabımız C'dir. D. Üreticiden gelen enerjinin en az aktarıldığı canlı S'dir. En az aktarıldığı T'dir. Ondan sonra çünkü en az olması için son basamak lazım. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Aşağıda bir su ekosisteminde bulunan canlılara ait bir besin ağı gösterilmiştir. Buna göre bu ekosistemde bulunan canlılardan oluşan aşağıdaki besin zincirlerinden hangisi yanlış gösterilmiş? Sırayla kontrol edelim. A. Algle başlamış, kalamarla gitmiş. Algden sonra kalamar geliyor mu? Evet, şuradan oklan kalamar geliyor. Tamam. Fil foku, kalamardan sonra fil foku, o da doğru. Katil balina, evet katil balina. Demek ki burada bir problem yok. B. Algden sonra penguen gelmiş. Algden sonra penguen gelmiş. Şuradan devam ediyor yani. Ondan sonra leopar foku.
Ee, bakalım penguenle leopar foku besleniyor mu? Evet. Doğru, leopar foku. Ondan sonra fil foku. Fil foku olmuyor. Çünkü tam tersi. Ok bu yönle gitmemiş. Ters yönde gitmiş. Yani fil fokunu leopar foku yiyor. O yüzden yanlış olan seçenek B seçeneği. Doğru cevabımız da B'dir. Aşağıdaki grafik bir besin zincirinde bulunan canlıların vücut büyüklüğünü göstermektedir. Buna göre bu besin zincirinde T canlı sayısının ani bir azalma gerçekleşirse diğer canlıların sayılarındaki ilk durumdaki beklenen değişimle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Önce bunu bir besin zinciri olarak sıralayalım. Vücut büyüklüğü besin zincirinde kademeler ilerledikçe genellikle artar denir. Ona göre en başta demek ki S var burada. S'den sonra baktığımız zaman T geliyor. Sonra P geliyor. Bakalım büyüklüğü V daha vücut büyüklüğü küçük, B geliyor. En sonunda da R geliyor. Bu şekilde bir besin zincirimiz var. T canlısının sayısında ani bir azalma olduğu zaman diyor ne olur? Hangisi yanlış olur? Bir defa ondan sonra gelenlerin hepsinde azalma olur. D'de ise artma olur. Buna göre bakalım. B sayısı artar. Yanlıştır. Doğru seçenek A'dır. P sayısı azalır. Doğru. R sayısı azalır. Doğru. T sayısı en başta olduğu için artar. Doğru. Cevabımız A'dır. Ee, doğru cevap A. Aşağıda bir ekoloji piramidi gösterilmiştir. Buna göre bu ekoloji piramidi ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım. A. Ok yönünde ilerledikçe biyolojik birikim artar. Ok yukarıyı gösteriyor. Demek ki yukarı doğru gidildikçe biyolojik birikim artar mı? Evet, artar. Doğrudur bu ifade. Ulaşılabilir. B. Kunduzlar yeşil bitkilerden aldıkları enerjinin büyük bir kısmını yaşamsal faaliyetlerinde kullanılır. Bu da tüm canlılar için geçerlidir. yüzde doksanını yaşamsal faaliyetlerde kullanırlar. C. Kartallar yaşamsal faaliyetleri için kullanacakları enerjiyi direkt güneşten alırlar. Hayır. Bir alt basamak ulaşılamayacak olan C'dir. D'ye de bakalım. Yeşil bitkiler ürettikleri enerjinin az bir kısmını kunduzlara aktarır. yüzde onu kadar olduğu için az bir kısmı diyebiliriz. Buna da ulaşılabilir. Doğru seçenek C seçeneği.